Ya bu son. Tamam mı? Bu son. Ya ya istediğiniz ya atın ya bu bölgeden atmayın.
Ben oradayım bak.
İsterseniz ne var ne yok üstüme atabilirsiniz.
Tamam ben. Atma kırılır.
Oh.
Kırılır tamam o tahta atma.
Hafta mı?
Ne?
Hafta mı? O zaman hadi daha yapmayın bu şeyde. Yoksa kararması. Olan motor suyunu döktü.
Mehmet biz denize gidiyoruz biliyor musun?
Allah biliyorsun. Ne zaman temizlendi?
Duydum.
Değişti.
Ben de sizinle, sizle aynı denize.
Yok seninle yer.
Aynı.
Biz, biz odaya gidiyoruz sana odaya.
Gidiyor. Siz de.
İşte buradan buradan.
Arkadaşlar siz de filtrenizi böyle değişebilirsiniz.
Buradan.
Değişimi çok basittir.
Hangi yoldan gideceksin sen?
Aracımızın
Ben
altında hemen şöyle giriyoruz.
evet oradan böyle böyle döneceğiz.
Evet, bu yenisi.
Böyle döneceğiz.
Şurada şurada bir klipsi var. Şurada bir klipsi var. Bunları tutup çektiğiniz zaman çıkıyor zaten. Yenisini takın.
Ben de öğrendim ayaklarımı
Da böyle yenisi.
Ben de öyle.
Hala da içinden siyah su
Hayır ben.
Zaten sen yapabilirsin.
akmaya devam ediyor.
Böyle
Yani filtrenizi, filtrelerinizi değişmekte her zaman fayda vardır.
ya senin atabilirim.
Değişmezseniz arabada tekleme oluşabilir.
Önce
Pis yakıt motora geldiği için. Bakın, çok kötü.
lafına da bir bakabilir miyim?
Burun gibi simsiyah bir yakıt çıkıyor ki hala da çıkmaya devam ediyor. Şuraya bakın.
Bakabilirsin.
Arkadaşlar,
Bakabilirsin ama atmayacağım.
videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı,
Atmayacağım tamam mı?
Yok be. Onun nasıl
yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Benim zaten
Teşekkürler. İyi günler.